Merhaba, Lezzet Durağı kanalımıza hoş geldiniz. Ramazan'a özel 27. gün menümüz yayla çorbası, fırında tüm tavuk, şehriyeli pirinç pilavı ve krem karamel. Tarifleri sağ üst köşedeki ve açıklama kısmına bırakacağımız linklere tıklayarak izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Bir sonraki lezzetli videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.